Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar Ergi Yayınları AYT Matematik Soru Bankası İntegral 1 Y1 beraber çözüyoruz. Şimdi bak dostlar, burası 1 demek değil mi? Bir şey yazmıyorsa 1'dir. O zaman bunun integrali nedir arkadaşlar? X artı c midir? Şimdi bak o zaman son durumu şuraya yazıyorum. Fx artı 1 eksi fx dediğim şey neymiş dostlar? X artı c'ymiş. Şimdi şurayı bir temizleyelim tekrar. Şimdi soru bana f10 eksi f1 vermiş arkadaşlar. O zaman bak öncelikle ben x yerine 1 yazayım. Şimdi ben x yerine 1 yazarsam burası ne oldu? F2 eksi f1 eşittir 1 artı c. Sonra arkadaşlar bak x yerine 2 yazayım. X yerine 2 yazarsam burası ne oldu? F3 eksi f2 eşittir 2 artı c. Sonra mesela bak son olarak x yerine 3 yazayım dostlar. 3 yazarsam f4 eksi f3 eşittir 3 artı c mi arkadaşlar? Bak nokta nokta nokta. <laughs> En son geldim arkadaşlar. X yerine 9 yazdım. X yerine 9 yazdığımda burası ne oldu? F10 eksi F9 eşittir 9 artı c. Arkadaşlar bunları alt alta ben toplarsam bak şunlar hep gittiler mi? Bunlar hep gittiler değil mi? O zaman elimde ne kaldı? Burada F10 kaldı. F10. Burada eksi F1. Eksi F1 eşittir. 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı arkadaşlar. 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı 9 çarpı 10 bölü 2'den 45 midir? Tamam. O zaman kaç tane C var arkadaşlar burada? Bak burada dostlar 1'den 9'a kadar olan sayılar yani 9 tane C var. O zaman burası bak 45 artı 9C. Şimdi arkadaşlar bu neye eşitmiş? Bak F10 eksi F1 dediğim şey 63'müş. O zaman 45 artı 9C eşittir 63 ise bak 9C eşittir 18. Dolayısıyla C de eşittir 2. Arkadaşlar C eşittir 2 ise şuraya 2 yazayım. Ve fonksiyonumu şuraya alayım. Fx artı 1 eksi fx eşittir x artı 2 mi oldu dostlar? Değil mi? X artı 2. Şimdi f11 eksi f10'u soruyor. O zaman x yerine 10 yazayım. X yerine 10 yazarsam bak f11 eksi f10 eşittir ne oldu? 12 oldu. Bu da bizim cevabımızdır dedik ve geçtik. Arkadaşlar şekilde f fonksiyonu türevi olan f türev x fonksiyonunun doğrusal grafiği verilmiştir. Tamam. Bak f türev x'in buysa bunun eğimini ben biliyor muyum arkadaşlar? Bak 4 bölü 2'den eğimi 2. Ama doğru sola yatık olduğu için eğimi eksi 2. O zaman ben bunun doğru denklemini gelin bir yazayım. F türev x eşittir. Ne oldu? Eğim x'in katsayısıydı artı b. Sonra arkadaşlar bak 0 koyduğumda 4'e gitmiş. O zaman 0 koyduğumda 4'e gitmesi için 0 koydum bak eksi 2 çarpı 0 artı b eşittir 4. B dediğim şey de buradan 4 geldi. Arkadaşlar B de 4 ise benim f türev x'im şöyle mi oldu bakın. Eksi 2x artı 4. Şimdi <laughs> bunu yazdık. F fonksiyonun en büyük değeri 2. Arkadaşlar bunun en büyük değerini alması için bu ekstremum noktadır değil mi? Yerel maksimum yani türevini 0 eşitlerim. O zaman bak eksi 2x artı 4 eşittir 0. Buradan da x eşittir 2 mi? Arkadaşlar x eşittir 2'yi koydum bak x'in işareti negatif eksi artı gerçekten de yerel maksimum. O zaman tamam dostlar. Şimdi <coughs> 2'yi yerine koyduğumda demek ki benim f2 dediğim şey en büyük değeri 2 diyor ya 2 geliyormuş. Peki ben f'e geçmek için şurada her iki tarafın integralini mi alırım?
F'e geçmek için integral alırsam arkadaşlar burası ne oldu? Fx eşittir. Bak şimdi şurası ne oldu arkadaşlar? Şunun integrali eksi x kare değil mi? Artı 4x artı c. Şimdi 2 koyunca 2 gelecek. O zaman 2'yi koyayım. Bak eksi eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı 2 artı c. Bu neymiş arkadaşlar? 2. Yani eksi 4 artı 8 artı c eşittir 2. Buradan c de ne geldi arkadaşlar? Eksi 2. O zaman bak fx'in son halini yazıyorum arkadaşlar. Fx eşittir eksi x kare artı 4x eksi 2. F0'ı diyor. X yerine 0 koy. 0'ın karesi artı 4 çarpı 0 eksi 2'den cevabımız eksi 2 olur deriz ve geçeriz. Şimdi geldim arkadaşlar bak. Şu ifadeyi tanıyoruz değil mi? Bu ifade f türev 1 mi demekti? F türev 1 4'müş. Bak o zaman gel şurada her iki tarafın türevini bir al. Şimdi türev alırsam dostlar f türev x eşittir. Şurada integralin türevini aldığım için şunlar gider. Elime ne kalır? Ax kare artı ax. Şimdi 1 koyarsam 4 gelecek arkadaşlar. Bak f türev 1 eşittir a artı 1'in, yani yazalım hadi. A çarpı 1'in karesi artı a çarpı 1. Bu neymiş arkadaşlar? 4. Yani 2a eşittir 4. Dolayısıyla a dediğim şey 2'ymiş. Bak a dediğim şey 2 ise f türev x'i gel bir düzenleyeyim tekrar. F türev x eşittir 2x kare artı 2x. Arkadaşlar f'in türevi bu muymuş? Buymuş. F'in türevi buysa f türevi 2'yi soruyor bana. O zaman x yerine 2 yazayım. F türevi 2 eşittir 2 çarpı 2'nin karesi artı 2 çarpı 2. Bu da ne oldu? 8, 4 daha 12 oldu dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar dördüncü soruya. <laughs> Gerçel sayılarda sürekli 3. dereceden f fonksiyonun grafiğini şekildeki gibi matematik yazılım programında eş kareli zemin üzerinde dinamik çizimi verilmiş değil mi? Bak ben o zaman şu büyük fx'in denklemini gelin bir yazalım. Şimdi arkadaşlar burada her kare m birim olsun. Bak burası m. Burası o zaman ne oldu? 2m. Değil mi? 2m. Şurası 3m. 4m, 5m, 6m. Bak şimdi şurası 6m oldu arkadaşlar. Bu bunun bir kökü. Şurası orijin zaten 0 ve buradan teğet geçmiş arkadaşlar. Buradan teğet geçtiğine göre burası çift katlı kök. O zaman bir a gibi bir baş katsayım var. Çarpı x eksi 0'ın parantez karesi çarpı x eksi 6m. Bak şimdi bir düzenleyeyim. O zaman büyük fx dediğim şey ne oldu arkadaşlar? A çarpı x kare çarpı x eksi 6m. Arkadaşlar benim büyük fx'im bu. Şimdi büyük fx'im bu arkadaşlar ama aynı zamanda bak 2m koyunca nereye gidiyor? Şurası da eş kare zemini diyor ya. Eksi m, eksi 2m, eksi 3m, eksi 4m. O zaman bak şu nokta 2m'ye eksi 4m noktası mı oldu arkadaşlar? Bak 2m'ye eksi 4m noktası bunun üstündeyse x yerine 2m koyup bir eksi 4m'ye eşitleyeyim. Bak şimdi şurası a çarpı 2m'nin karesi çarpı 2m eksi 6m eşittir eksi 4m. Arkadaşlar şurası zaten eksi 4m eksi 4m gitti mi? O zaman burası arkadaşlar a çarpı 4 çarpı m kare eşittir 1 mi geldi? Tamam. <coughs> Şimdi bunu bulduktan sonra bak aynı zamanda şurası 1m, 2m, 3m, 4m. Şurası 4m'di arkadaşlar. Bakalım nereye gitmiş? Bak bir eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8. Şurası da eksi 8m mi? Yani bu aynı zamanda 4m'ye eksi 8m'den de geçiyormuş değil mi? Şimdi bunu koyduğum zaman arkadaşlar Yine benzer bir şey bulurum. Yani şu denklemin aynısını bulacağım. Şimdi aynı zamanda bak geldim alt tarafta f4 eşittir 16 diyor. Arkadaşlar f4 16 ise gel şurada bir x yerine 4'ü koyayım mı? Bak şimdi f4 eşittir a çarpı 16 çarpı 4 eksi 6m. Şimdi f4 16'ymış. 16 eşittir a çarpı 16 çarpı 4 eksi 6m arkadaşlar. Şunlar gitti. Bak şimdi 1 eşittir a çarpı 4 eksi 6m mi geldi? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapsam. A dediğim şey şurada 4m kareyi karşıya atsam. A dediğim şey 1 bölü 4m kare mi? O zaman A yerine 1 bölü 4m kare yazdım. Bak 1 eşittir 1 bölü 4m kare çarpı 4 eksi 6m. Şimdi arkadaşlar şunu düzgün yazalım. 4m kare. Şunu şuraya çarpım olarak atarsam. Bak şimdi şurayı biraz büyüteyim. Çarpım olarak atarsam şöyle mi oldu? 4m kare eşittir 4 eksi 6m. Arkadaşlar hepsini sol tarafta toplayayım. Bak 4m kare artı 6m eksi 4 eşittir 0. Hepsini 2'ye bölersem dostlar 2m kare artı 3m eksi 2 eşittir 0 mıymış? Gelin bir ayıralım burayı. 2m'ye m. Geldim buraya da arkadaşlar şöyle yapayım. 2'ye 1 artıya eksi. Şimdi buradan arkadaşlar m ne gelir? Ya 1 bölü 2'dir ya da m eşittir eksi 2'dir. Bizim m dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Bak şu uzunluktu. Eksi 2 olabilir mi? Olamaz. O zaman m dediğim şey 1 bölü 2. Arkadaşlar m dediğim şey 1 bölü 2 ise bak şimdi benim fx'im şuradaydı. Fx'im burada. Bunu şuraya alalım. A dediğim şey de 1 bölü 4 m kareydi. Şuradan da A'yı bir hesaplayayım önce. A eşittir 1 bölü 4 çarpı m 1 bölü 2 ya. 1 bölü 4 oldu. Şöyle gitti. A'da 1 kaldı. O zaman bak fx'i yazıyorum. Fx eşittir A'sı 1. 1 çarpı x kare çarpı x eksi 6m. Bak x eksi 6m demişiz. M'ye ne dedik arkadaşlar? 1 bölü 2. O zaman 6 çarpı 1 bölü 2'den orası 3 oldu. Yani benim büyük fx dediğim şey arkadaşlar şöyle x kare çarpı x eksi 3. O zaman arkadaşlar büyük fx'im şöyle mi oldu? X küp eksi 3x kare. Şimdi küçük fx fonksiyonu için diyor ki bunun türeviymiş arkadaşlar. Bak o zaman küçük fx dediğim şey de şu mu olur dostlar? Bak şunun türevini alalım. Şurası 3x kare eksi 6x. Bu da benim küçük fx'im. Şimdi bu küçük fx'in bir noktasında yerel minimumu var. <coughs> Yerel minimum varsa türevinin 0 olması lazım. Bak türevini aldım. F türev x eşittir 6x eksi 6 eşitledim 0'a. Buradan dostlar 6x eşittir 6 geldi. X de eşittir 1 geldi. Bakalım bir yerel minimum mu peki? İşaretim artıdan başlıyor. Artı eksi. O zaman burası azalan, burası artan. Bak gerçekten yerel minimum noktası oldu mu? Oldu. F'in ikinci türevi daima sıfırdan büyük diyor. Şimdi bak bu f'in türevi de arkadaşlar. İkinci türevini alırsam bunu bir kez daha türevini aldım. 6. 6 sıfırdan büyük mü? Büyük. X eşit 0 hapsi noktadan çizilen teğetinin eğimi sıfırdır. Bak şimdi benim fx'im şu arkadaşlar. Fx'im bu. Türevim ise bu.
Bu türevde sıfırdan çizilen teğetin eğimini nasıl bulurum? X yerine 0 koyarım. X yerine 0 koyarsam 6 çarpı 0 eksi 6'dan eksi 6. Yani ben şunu biliyor muyum? F türev 0 eksi 6. Bu zaten eğim demekti. O zaman bu gitti arkadaşlar. Cevabım da 1 bölü 2 oldu dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. F'in ikinci türevini bana bir parçalı fonksiyon olarak vermiş. O zaman bak ben burada her birinin integralini alsam f türev x'e geçer miyim? Bak f türev x'im şöyle mi oldu dostlar? Şimdi 6x'in integrali nedir? 3x karedir değil mi? 2'nin integrali ise 2x'tir. Şimdi geldim şurası dedim ki 2x küçük eşit 1, x büyük 1. Tabi burada nelerim var arkadaşlar? Şurada artı c1'im var. Burada artı c2'm var. Şimdi dostlar geldim baktım. <coughs> F türev 0 0'mış. 0 için f türevde nerede çalışırım? Şurada çalışırım. 0 için burada çalışırsam bak 3 çarpı 0'ın karesi artı c1 eşittir 0. Arkadaşlar burası ne oldu? 0 artı c1 eşittir 0. C1 dediğim şey aslında 0'mış. Yani şu c1 aslında yok. O zaman f2 eksi f0. Şimdi bu türevlenebilir bir fonksiyonmuş değil mi arkadaşlar? Türevlenebilir bir fonksiyonsa bak ben bu türeve baktığım zaman f'in türevi 1'in solunda ve f'in türevi 1'in sağında birbirine eşit olmalı. Bak 1'in solundaki türev arkadaşlar 3x kare. 3x kare c'sini bulmuştum. O zaman 1 koyarsam 3 çarpı 1'in karesinden 3. Eşittir 1'in sağında. Arkadaşlar 1'in sağındaki türev için şuraya koymam lazım. O da 2 çarpı 1 artı c2. C2 dediğim şey de ne geldi buradan 1. O zaman c2'yi de 1 yapayım arkadaşlar. Şimdi c2'yi 1 yaptıktan sonra bakın şimdi f türev x'i şuradan tekrar yazıyorum arkadaşlar. Bak f türev x ne oldu? Şurası 3x kare oldu. X küçük eşit 1. Sonra geldim burası x büyük 1 oldu. Şurası da 2x artı 1. Arkadaşlar geldim. <laughs> Bana neyi soruyor? F2 eksi f0'ı soruyor. O zaman hepsinde bir kez daha integral mi alacağım? Bak bir kez daha integral alırsam şöyle mi oldu? Fx eşittir. Şimdi dostlar şurası ne oldu? 3x karenin integrali nedir dostlar? 3x küp değil mi? Artı c. Artı c2 diyeyim bana, hatta c3 diyelim buna da. Şurası x küçük eşit 1. Sonra geldim. Şunun integrali arkadaşlar 2x'in integrali x kare, 1'in integrali x artı bir de buradan da c4. Bu da dostlar x büyük 1. Şimdi dostlar fx'imi hesapladım. Artık fx'in ne olduğunu biliyorum. Sadece ne kaldı geriye? Sıkıntı c'ler kaldı. Arkadaşlar bakın. Bu fonksiyon her yerde türevlenebilirse her yerde sürekli midir? Süreklidir. O zaman bir noktasında sürekli midir? Süreklidir. Yani ben bu fonksiyon 1'de sürekliyse arkadaşlar şöyle diyebilir miyim? F1'in soluyla F1'in sağında limitler aynı olmalı. Şimdi 1'in solu için şurada 1 koyarım arkadaşlar. Burası ne olur o zaman? 1 artı C3. 1'in sağı için arkadaşlar şurada 1 koyarım. Burası da ne olur? 2 artı C4. O zaman arkadaşlar şu C3'ü şuraya atarsam bak C4 eksi C3 eşittir 2 de şuraya gönderdim eksi 1. Arkadaşlar C4 eksi C3'ü buldum. Şimdi F2 eksi F0'ı gelin bir yazalım. Bak F2 eksi F0. Arkadaşlar F2 için şurayı biraz güzelleştirelim, temizleyelim. Şurada çalışmam lazım. Burada 2 yazarsam 2'nin karesi artı 2 artı C4. Ne oldu arkadaşlar? 6 artı C4. Bak 6 artı C4.
Eksi f0 için arkadaşlar nerede çalışmam lazım? Şurada niye? X küçük eşit 1 diyor. 0 koyarsam zaten C3 gelecek değil mi? C3. O zaman bak 6 artı C4 eksi C3 benim cevabım. C4 eksi C3'ü daha önce ne bulmuştuk? Eksi 1. O zaman burası 6 artı eksi 1 oldu. Oradan da cevabım 5 geldi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar bak. Bir şeyin hem türevini hem kendisini görüyorsak ne demiştik biz? Hemen kendisine u diyelim. O zaman diferansiyel alırsam f türevi x çarpı dx eşittir du mu oldu? Yani dx dediğim şey ne oldu arkadaşlar? Du bölü f türevi x. Gel bir yerleştirelim. Şimdi f türevi x çarpı fx dediğim şey u çarpı dx dediğim şey de du bölü f türevi x. Arkadaşlar şunlar gitti. Bak o zaman bu ne oldu? İntegral u du. Bu da nedir dostlar? U kare bölü 2 artı c. Şimdi u kare bölü 2 artı c1 diyeyim hatta ona. U dediğimde neydi arkadaşlar? Fx'ti. O zaman şurası şöyle mi oldu? F kare x bölü 2 artı c1 eşittir. Bu zaten 1'di ve integralini daha önce ne yapmıştık? Hemen x demiştik artı c2. Arkadaşlar şu c1'i şuraya atsam c2 eksi c1 ama bu sadece bir sabit sayıyı temsil ediyordu değil mi? Yani ben buraya direkt c yazabilirdim. O zaman bak hatta şöyle mi oldu? F kare x dediğim şey arkadaşlar şu 2'yi de buraya çarpım olarak yollarsam 2x artı 2c. Ama c sadece sabiti temsil ediyor hocam. Hala c olarak kalsın. Şimdi f kare x buymuş. Şimdi f kare x'i buldum arkadaşlar. F0 2'ymiş. Bak x yerine 0'ı koydum. Bak f kare 0 eşittir 2 çarpı 0 <clears throat> şuraya güzel yazalım. 2 çarpı 0 artı c eşittir 2. Yani 0 artı c 2'ymiş arkadaşlar. Dolayısıyla c dediğim şey de 2. O zaman arkadaşlar f kare x'i yeniden yazıyorum. 2x artı 2 oldu. Arkadaşlar f kare x buysa f6'yı soruyor. F6'yı gelin bir bakalım. F kare 6 ne yapacağım? X gördüğüm yere 6 mı yazacağım? Yazacağım ama yazmadan önce şuradaki bir hatamız oldu dostlar. Kusura bakmayın. Bak f kare 0, f kare 0, f0 2'ydi arkadaşlar. O zaman f2, f0'ın karesi şurası 4 olacak değil mi? Yani şöyle yapacağım dostlar. Burası 4 olduğu için eşittir 4 diyeceğim. C eşittir 4 gelecek arkadaşlar. Şurası 4 olacak değil mi? O zaman f kare 6'yı yapıyorum şimdi. 2 çarpı 6 artı 4 o da 12, 16. Arkadaşlar f kare 6 dediğim şey 16 ise f6'da ne olur? 4 olur deriz ve geçeriz. Zaten hangisi olabilir demiş. Evet eksi 4 olabilir ama hangisi olabilir demiş. Şıklarda eksi 4 yok zaten. Şimdi geldim arkadaşlar. Bak şurada bana bir integral soruyor. Şu integrali şöyle yazabilir miyim? Bak f kare x'e bu fx çarpı fx çarpı dx doğru mu? Şimdi ben o zaman şu fx'e u diyeyim arkadaşlar. Bakalım ne olacak bak. Fx'e u dersem her iki tarafın diferansiyelini aldığımda f türev x çarpı dx eşittir du mu? Buradan dostlar dx dediğim şey du bölü f türev x geldi. Bak şimdi bir yerleştirelim. Şimdi fx çarpı şunu bir tanesine u yazdım. Dx yerine de du bölü f türev x yazdım. Arkadaşlar bakın sorunun girişinde bir bilgi var. Bana diyor ki fx diyor 2f türev x'tir diyor. O zaman ben şu fx yerine 2 çarpı f türev x yazayım mı? Olur değil mi? Çarpı u Çarpı du bölü f türev x. Arkadaşlar şu f türev x'ler gitti mi? O zaman bak şöyle mi oldu? İntegral 2u du. İkisini attım dışarıya. İntegral u du. Bu da nedir arkadaşlar? 2 çarpı u kare bölü 2 artı c. Şunlar gitti dostlar. Bak o zaman ne oldu? U kare artı c. U dediğim şey neydi arkadaşlar? Biz neye u demiştik? Fx'e. O zaman bu da ne oldu arkadaşlar? F kare x artı c. O da C şıkkı dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. <laughs> F doğrusal fonksiyonmuş ama şimdi öncelikle şöyle bir şey yapabilir miyim? Bak. Şurada f'in türevi de var. Kendisi de var ya. Hatta hiç değişken değiştirmeye girmeyeceğim ya. Bak. Fx ax artı b dedim. O zaman bak f türevi x dediğim şey ne oldu? A oldu. Şimdi geldim şuraya yerleştirdim. Bak x kare çarpı fx'im ax artı b çarpı f türevi x'im a çarpı dx. Bu neymiş arkadaşlar? 4 çarpı x üzeri 4 eksi 4 çarpı x küp artı 1. Şimdi arkadaşlar şurayı bir çarpalım bak. X kare ile ax'i çarptım. Bir de şurada çarpı a var. O zaman a kare çarpı x küp. X kare ile b'yi çarptım. Artı bir de çarpı a var. A çarpı b çarpı x kare. Şurası dx. Gel şimdi bunun integralini bir alayım arkadaşlar. Bak şimdi burası şöyle mi oldu? A kare çarpı x'in üstünü 1 artırdım. Böldüm 4'e. Artı burası da a çarpı b çarpı üstünü 1 artırdım. Böldüm 3'e. Artı c. Ne eşitmiş arkadaşlar? Şu eşitliğini tekrar yazalım. <laughs> 4 çarpı x üzeri 4 eksi 4x küp artı 1. Şimdi dostlar o zaman gelin biraz düzenleyelim şimdi. Bakın burada polinom eşitliği yaparsam c dediğim şey ne? 1 değil mi? <laughs> Sonra arkadaşlar bak x üzeri 4'ün katsayısı a kare bölü 4. A kare bölü 4. A kare bölü 4 neymiş? 4'e eşitmiş. Yani a kare dediğim şey 16. Dolayısıyla a dediğim şey ya 4 ya da eksi 4. Sonra geldim bak AB bölü 3. Şu a'yı sildik boş boşuna. AB bölü 3. Bu da x küpün katsayısı. O da neymiş? Eksi 4. O zaman bak a çarpı b bölü 3 eşittir eksi 4. Arkadaşlar bu ne demek? A çarpı b eşittir eksi 12. Şimdi arkadaşlar a 4 ise b eksi 3 olur. Sonra geldim a eksi 4 ise b'nin ne olması lazım dostlar? 3. Şimdi fx azalan bir fonksiyon diyor. Bak benim fx'im neydi arkadaşlar? Fx'im ax artı b'ydi. Şimdi azalan bir fonksiyonsa bunun türevi yani f türevi x'im a'ydı. Ve bu türev sıfırdan küçük olmalı değil mi arkadaşlar? Yani a'nın negatif olması lazım. O zaman a eksi 4 mecburen b3. O zaman bak fx dediğim şey ne oldu arkadaşlar? Eksi 4x artı 3. Neyi soruyor? F0. X yerine 0 koyarsam cevabım 3 olur. Derim ve geçerim. Şimdi arkadaşlar geldim. Yerden 100 metre yükseklikte bulunan bir nesne 40 metre bölü saniye hızla yukarı doğru fırlatılıyor. <laughs> Yer çekimi ivmesi 10.
Şimdi arkadaşlar bak. Ben x'in yolun zamana göre türevi bana neyi veriyordu? Hızı veriyordu. Hızın zamana göre türevi bana neyi veriyordu? A'yı yani ivmeyi veriyordu. Şimdi arkadaşlar bak burada AT dediğim şey neymiş? 10 muymuş değil mi? Ama neye göre? Yer çekimi ivmesi. O nedir arkadaşlar? Yavaşlatır değil mi? Negatiftir. Yani sayısalcılar bunu çok iyi bilirler. Ama yer çekimi ivmesi demek onu yavaşlattığı için yavaşlatan ivmenin negatif olması lazım. O zaman ben burada her iki tarafın integralini alırsam, burada ivmenin integralini alırsam neye geçerim o zaman arkadaşlar? Türev bak. Hızın türevi bana ivmeyi veriyorsa ivmenin integrali de bana hızı verir. O zaman VT dediğim şey şunun integrali ne oldu arkadaşlar? Eksi 10t artı c. Şimdi dostlar c'yi nasıl bulacağım? Bak nesne 40 metre bölü saniye hızla fırlatılıyor. Yani ilk çıkış anı 40. Yani t 0 iken daha ortada zaman bile yokken hızım ne gelecek arkadaşlar? VT dediğim şey 40 gelecek. O zaman bak VT, T yerine 0 koyarsam arkadaşlar eksi 10 çarpı 0 artı C eşittir 40. Bak C ne geldi? 40. O zaman arkadaşlar VT dediğim şey ne oldu? Eksi 10T eksi 10T artı 40 oldu. Şimdi bu benim VT'm arkadaşlar. Hız denklemim bu benim. Şimdi buradan geldim dostlar. Bunun da integralini alırsam artık neye geçeceğim? Bak yolun türevi hızlı. Hızın integrali de yol olacak. O zaman bunun integralini alırsam xt eşittir arkadaşlar. Burası 10 çarpı t kare bölü 2 artı 40t artı c. Arkadaşlar şunu da gel bir düzenleyelim. Şurası ne oldu? Xt dediğim şey 5t kare artı 40t artı c. Şimdi arkadaşlar bak. Yerden 100 metre yükseklikte bulunuyor. O zaman ben t'ye 0 verdiğimde c'nin 100 mü çıkması lazım? C'nin 100 çıkması lazım. O zaman t'ye 0 verdiğimde c diyorum. <laughs> X'in yani x'in 100 çıkması lazım. El alışkanlığı arkadaşlar. T'ye 0 verdim. Şu gitti, şu gitti. C de 100 müymüş o zaman? Bak C de 100'müş. Şunları tekrardan silelim. Şu bölü ikisi dursun. Artı 100. Bunu da buldum. O zaman bu da benim yol denklemim. Şimdi bana diyor ki çıkabileceğim maksimum yükseklik diyor 180 metredir. Şimdi arkadaşlar şurada şu eksi 10t'ydi değil mi? Şurası eksi 10t'ydi bak. O zaman şurasının eksisi olacak. Onu dolaşımda kaybettik biz. Şurası da eksi. Şimdi bak dostlar bu zaten nasıl bir ifade denklem? Parabol. Kolları da aşağı doğru. O zaman çıkabileceği maksimum yükseklik bunun K'sı mıdır? O zaman bak R'sini bulayım. Eksi B bölü 2A eksi 40 bölü eksi 10'dan 4 mü? 4'ü yerine koyarsam K'yı bulacağım. Bak 4 koydum. Eksi 5 çarpı 4'ün karesi artı 40 çarpı 4 artı 100. Arkadaşlar burası ne oldu? Eksi 80 artı 160 artı 100. O da ne yaptı arkadaşlar? Artı 100. 80, 180. Doğru mu? O zaman doğru. Yere çarptığı ana kadar geçen süre 12 saniye. Arkadaşlar bak 180'e çıkacak değil mi bu? 180'e çıkması için T'nin ne olması lazımmış? T'nin 4 olması lazımmış değil mi? Bak R dediğim şey aslında burada ne? T. O zaman 4 saniyede çıkıyorsa aynı yolu. Geri dönüşte de parabol simetrik olduğu için şurası 4 arkadaşlar. Şuraya da 4 saniyede inecek. O zaman bu gitti. Yani bu toplamda 8 saniye sürer çünkü. Fırladıktan sonra 4 saniye sonra anlık hızı 0. Arkadaşlar 4 saniye sonra ne yaptı bu? En tepeye geldi. En tepeye geldiğinde artık durdu mu? Çünkü düşmeye başlayacak. Hızı 0 mı gerçekten? 0. O zaman cevabımız 1 ve 3 oldu dedik ve geçtik. Bayağı bir fizik sorusu gibi oldu değil mi?
Şimdi arkadaşlar geldim bak. Ben önce şu integrali hesaplamak için fx'e u diyeyim mi? <coughs> Şimdi fx u dersem şöyle mi olur? Diferansiyelini alırsam f türev x çarpı dx eşittir du. Buradan da arkadaşlar dx dediğim şey du bölü f türev x mi? Şimdi gelin bir integrali hesaplayalım o zaman arkadaşlar. Şimdi şurası f türev x bölü şurası kök içerisinde u oldu çarpı şurası da du bölü f türev x oldu arkadaşlar. Bak şunlar gitti mi? O zaman dostlar burası şöyle mi oldu? 1 bölü kök u, 1 bölü kök u çarpı du. Arkadaşlar kök u demek u üzeri 1 bölü 2'di. Bak şimdi şurada 1 bölü kök u'yu gelin bir yazalım. Şimdi bu 1 bölü u üzeri 1 bölü 2, bunu da yukarıya atarsam u üzeri eksi 1 bölü 2 değil mi? O zaman geldim bak burası u üzeri eksi 1 bölü 2 du. Arkadaşlar şimdi integralini alayım. Üstünü 1 artırdım. Eksi 1 bölü 2'yi 1 artırırsam 1 bölü 2 bölü 1 bölü 2 artı c. O zaman bak ax'in son halini yazıyorum şimdi. Şu 1 bölü 2'yi ters çevir çarp demek bu. O da 2. U üzeri 1 bölü 2. U ne arkadaşlar? Fx. O zaman burası ne oldu? Bak fx üzeri 1 bölü 2 artı c. Şimdi a1 5'miş arkadaşlar. Bak a1 5 ise x yerine 1 yazdığım zaman 5 gelmeli. <coughs> Bak x yerine 1 yazdığım zaman 2 çarpı şu aslında arkadaşlar bak şurası kök fx değil mi? Karekök içerisinde fx. O zaman 1 yazıyordum arkadaşlar. Burası kök içerisinde f1 olur. Artı c eşitmiş 5. Şimdi f1'in ne olduğunu biliyorum. Bak f fonksiyonu 1'e 4 diyor arkadaşlar. O zaman burası 4. O zaman 2 çarpı karekök içerisinde 4 artı c eşittir 5. Burası ne yaptı arkadaşlar? 2 çarpı 2 4. 4 artı c 5 ise dostlar c dediğim şey de 1 geldi. Arkadaşlar c 1 ise bak şuraya 1 yazayım. Şimdi bana neyi soruyor? A eksi 1. O zaman gel şimdi de a x gördüğün yere eksi 1 yaz. A eksi 1 eşittir. O zaman şurası 2 çarpı karekök içerisinde f eksi 1 artı 1. F eksi 1'in 1 olduğunu söylemiş bana soru. O zaman burası 2 kök 1 artı 1 değil mi? Bu da ne oldu arkadaşlar? 2 artı 1'den 3 oldu. Cevabımız C geldi dedik ve testimizin de sonuna geldik. Bundan sonra integralin ikinci kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.